Ünlü konuklar.
Bana geri dönmezsen, beni yine sevmezsen.
Bir çiçek koparıyorum gözlerine benzeyen. Geçen bulutlara sesleniyorum ellerin diye.
Aa hay Allah, bu ne biçim laf, Allah kahretmesin diyen de var.
Ver bir şeymiş aşkım seni sevme.
Ben Tanrı misafirim.
Taşı, tuşu, ışıltıyı çok seven bir kadınım. Yani bir kere kendim çok ışıltılıyım.
Senin için kapılarda yatmak mı lazım? Ne olur gitme.
Hoş sohbetler.
E, mutluluk, coşku, keder, üzüntü hepsi. Yani bunların hepsi bir yumak.
Avrupa'ya gidin, Amerika'ya gidin. Oranın insanları handmade, yani el işçiliğinden yapılan her şeye anormal önem verirler.
Orkestra arkadaydı. Şimdi buraya geçmiş, imar affından yararlanmışlar.
Ve tabii ki müzik.
Severek ayrıldık ona yanıyorum.
Şekil yapmışsın hemen kendine.
Sesini duymasam da.
Mükemmelim ama faydasız.
Her şeyi bırak biraz onuruna.
Kimler girdi senin kanına? Hani beni çok sevenler mi?
Nilüfer'le Show zamanı Salı akşamları canlı yayınla Showmax'te.
Oysa.